Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Panasonic e, saç sakal tıraş etme makinesinin tanıtım videosunu çekeceğiz. E, şu koronal günlerde <laughs> evde tıraş yapmayı düşünen arkadaşlar için e, Panasonic marka bu e, cihazı almayı düşünen arkadaşlara faydalı olması için bu videoyu çekmeyi düşündüm. Umarım faydalı olur. E, modelin adı Panasonic R G C elli bir. Ee, içerinde ne var bakalım kutuyu açıp şu anda. Evet, kutusunun içinden böyle bir malzeme çıkıyor arkadaşlar. Yine ambalajı içinde garanti belgesi, kullanım kılavuzu, işte nasıl yağlanması gerektiği, nasıl kullanması gerektiğini anlatan bir sürü kitapçık. Bunları açmaya gerek yok. Ee, bu arada makineyle ilgili e, önemli bir bilgi vereceğim. Bu makine arkadaşlar kablolu olarak kullanılmıyor. Yani cihazın şarjı bittiğinde e, kabloya takıp da kaldığım yerden tıraşa devam edin diyemiyorsunuz. Şarjı bittiğinde tekrar şarja takıp dolum yapıp ondan sonra devam edebilirsiniz. E, bu yönden kötü bir özellik yani. Şarj aleti şu şekilde arkadaşlar. Kendisinin orijinal, üstünde Panasonic yazıyor yine. Gerçekten e, kaliteli olduğu belli. Şöyle bir temizleme fırçası var. İçinden temizleme fırçası çıkıyor. Çok küçük. Pek bir işe yaramaz ama e, bir tane yağ şişesi, küçük bir yağ şişesi arkadaşlar. Arada sırada, yani en fazla ayda bir kere yağlayabilirsiniz. Belki de daha uzun süreli, yani berberler ayda bir kere yağlıyorlar. Evde kullananlar için yılda bir defa yeterli olur diye düşünüyorum. Ee, cihaz şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli. Tutuşu falan çok güzel. Ee, yirmi farklı ayarı var deniyordu ben araştırmalarıma göre ama burada e, ona kadar arkadaşlar. on kademeli görünüyor ayarı. Şu şekilde çevirmeli.
Siz çevirdikçe tarak yukarı, yukarıya doğru işte çıkıyor. Yani daha büyük numaralar. Aşağı indirdikçe daha küçük. Şarj soketi arkasında. Ortalama kırk dakika tıraş edebileceği söyleniyor arkadaşlar. Sesi bu şekilde. Yani makinenin titreşimi çok iyi. Eli rahatsız etmiyor. Ve bayağı sessiz. Genel itibariyle arkadaşlar benim düşüncem makinenin kaliteli olduğunu düşünüyorum. E, tabii kullandıktan sonra buna karar vereceğiz ama e, iyi bir cihaz olduğu görünüyor. Umarım faydalı olmuştur.